Küme sorusu. Küme sorularında ne yapıyorduk? Şekil çiziyorduk. Hadi birlikte şekil çizelim. A ve B kümeleri E evrensel kümesinin alt kümeleridir. Şimdi ilk önce bir tane E evrensel kümesi çiziyorum. Büyük bir E kümesi. İçine de bir tane A kümesi, bir tane de B kümesi çiziyorum. Şimdi bana söylediği şey A ile B'nin dışındakiler x artı 10. Bir tam sayı vermediği için bunlara da harf vereceğim. Burası A olsun, burası B, burada C, burada D olsun. Bunlar eleman sayıları. Şimdi A kümesinin eleman sayısı. A kümesi bu değil mi? A kümesinin eleman sayısı nedir? A artı C. Artı B'nin dışındakiler. Şu ifade tümleyen demek. Yani B'nin dışındaki her şeyi al diyor. B burasıydı. B'ni kapattım. B'nin dışındakileri alıyorum. B'nin dışında ne var? 1A, bir de D var. O zaman A artı D yazdım. Bu ifade neye eşitmiş? X artı 10'a. Soruda söylüyor. Diğerine geldik. B'nin elemanları. B kümesi budur. Yani B artı C artı A'nın tümleyeni. A'yı kapattım. A dışında ne kaldı? B ve D kaldı. B artı D. Bu da neye eşitmiş? 16 eksi x. Bunlara göre istediği şey E'nin yani tamamının eleman sayısı. Tamamında ne var? A, B, C, D var. Yani ben A artı B artı C artı D'yi arıyorum. Bana verdiklerine baktım. Şimdi burada tek tek deneyebilirsin ama sayı vermek mantıklı olmaz. Çok ihtimal var. O yüzden başka bir şey düşünüyorum. Hepsini toplayacağım. Bakalım bir şey gelecek mi? Şimdi 1A, 1A daha 2A, 1B, 1B daha 2B, 1C, 1C daha 2C, 1D, 1D daha 2D. Eşittir. Bunları da toplayalım. 10, 16 daha 26. Artı x eksi x birbirini götürdü. Ne bulduk? 2A, 2B, 2C, 2D, 26. Ben bunların birer tanesini arıyorum. Yani hepsini 2'ye bölmeliyim. Her birisini 2'ye böldüğüm zaman A artı B artı C artı D 26 bölü 2'den 13 gelir diyoruz.